Sonra devam ediyoruz sayın dinleyiciler.
Küçük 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 bir arıza oldu da.
Hadi hadi.
Küçük bir arıza oldu ha.
Aynen. Yere arıza. Küçücük.
Şimdi kaç kaç şu an?
Küçücük bir arıza.
iki bir.
Arkaya al.
Mehmet başlattı. Durum bir birde son.
Ananı <laughs> salak kameradan.
Salak kameraman.
<laughs> Mal kameraman. Allah mal.
Kameramanın mallı.
Şunu bak agam dur bak şunu şuraya tak.
Sayı bizde bu arada.
Dur bak şunu şuraya tak agam.
Hadi devam, tekrardan başlıyor.
Allah ya.
Mal kameraman ata bok ediyor.
Hani şey oluyor ya, top kameraya geliyor onun gibi.
iki bir iki bir. Harbi abi mal kameraman.
Oyuncu mal olan Yusuf o kameramana attı.
Dur bir dur hadi.
Ve kameramana şiddet var.
Başlıyorum.
Kameramana şiddet.
Başlıyorum hadi gari.
Mehmet başla.
Sarı kart verilecek büyük bir ihtimal hakem üzerinden.
Kamera kim onu bilmiyorum.
Evet, devam.
Bu mal ka aynı, aynı zamanda aynı zamanda hakemimiz Muhammed Talha Sayın.
Uyarı verildi Yusuf. Uyarı ve hakemimiz de benim bu arada Muhammed Talha Sayın. Sayın dinleyiciler.
İzle. iki bir
Yusuf'a sarı kart.
Kimi?
iki bir devam ediyor Yusuf hadi gari.
Sarı kart.
Lan hadi başla.
Mami Mami. Mami iki bir devam ediyor hadi.
Evet, iki bir devam ediyor maç. Mehmet'in vuruşuyla Eren vurdu. Mehmet vurdu ve top dışarıda.
Dışarıda mı?
iki iki.
iki iki.
Ama inşallah adam gibi çekiyorum. Şu an ben gözüküyor mu kameraman?
Gözüküyor gözüküyor. Mehmet vurdu. Eren de Eren vurdu.
Hayır lan elini aldı.
Fileye dokandırdı.
<laughs> Eren elini aldı.
Ya file belki.
Allah.
Ve elini aldı Eren. O yüzden
Eren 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 elini aldı. Atıyor bir de. Ver lan üç iki.
üç iki skor.
<laughs> Aga file file.
Başladı Yusuf. Eren ve sayı. Ve sayı.
Aga.
Gol gol.
Sayı aga, hakem sayı diyor.
dört iki.
Mal bak ya.
Ya senin gibi.
Hakem sayı diyor.
Eren'e sarı kart geldi.
Allah razı olsun adam burada.
Aga
Evet, V A R inceliyoruz. Önce Eren tamam, top yere değdi. Ondan sonra Mehmet <laughs> direğe sallanıp şey yaptı. O yüzden sayı veriliyor. Hakem verildi.
gol işte gol demedim mi? <laughs> Gol.
Ya gol değil sayı.
Allah.
Atma.
Atma lan.
Mehmet başlattı. Eren vurdu vurdu. Yusuf'tan top dışarıda.
Sayı.
Ve sayı. Ve sayı.
beş iki.
beş iki. Mehmet'in gol sevinci.
Mami adam gibi çek lan.
Al başla.
Gol değil sayı.
Melih. Başlat.
Aynı taktik zaten.
Havaya doğru.
Meli Meli Meli. Başlattı. Başlattı. Mehmet vurdu. Eren vurdu Yusuf. Top dışarıda.
altı iki.
altı iki.
Ay ulan.
Ben de şey Survivor oyuncusu gibiyim abi.
Hadi hadi.
Vurdu. Sınıf vurdu. Top dışarıda.
Yerde.
Kameramanın eli bokuna karıştı.
<laughs> Bak, adam kameramana saldırma şeyi.
Atmamışım Talha'ya.
yedi iki mi?
Yedi iki.
Kameraman topa saldırdı.
Meri at bakayım be.
Az sonra.
Buradan mı?
Aha. Aa, aa elim.
Ay, yes, yes.
Aa elim çıktı lan.
Yedi üç yolla.
Mehmet'in elinde bir sakatlık oldu ve sayı oldu.
Bize.
Mami agam.
Acaba sayı verilecek mi?
Mami.
VAR'a gittik ve sayı verildi.
Öyle git Allah.
O yedi üç o onun üzerine.
Al.
Lan.
Ve sayı.
Ama hocam bu ne ya?
Ve sayı
Aga biz de böyle aga. sekiz sekiz
Tamam geçiriyorsun.
sekiz üç.
sekiz üç. Mehmet respect davranıyor ve çıktı.
Top çıktı gördüğünüz üzere.
Respect davranıyor.
Sayın.
Atletik bu.
Ya.
Atlet atletimiz, sporcumuz aynı zamanda.
Herhalde.
Kanka.
Durun abi borumu katacağım.
Bonunu atacak Mehmet maç sırasında.
Başla sen beri başla.
Çekmeler.
Başla.
Kameramanıma saldırıyorum ben.
Yapma bir sallanma.
Ve her zamanki gibi bir piçlik yaptı Yusuf.
Ona var üç. Ben blur atacağım abi oralara.
Kamera. Ben biraz.
Siz yapmayın.
Sayın dinleyiciler.
Hadi at. dokuz üç.
Yusuf gitti.
Beri takım arkadaşına bak.
E ben
Lan ya agam Yusuf adam gibi şey yap be.
Diyor bana.
Nesin sen nesin?
Kameraya saldırmayın.
Ya abi yapma be.
Bana gelen takım arkadaşlarına bak.
Mehmet başlayacak sayın dinleyiciler.
Hadi mesela bir sessiz ol.
Başlattı. Orada top dışarıda.
Top yerdeyken.
Var bir kavga var. Bir kavga var sayın dinleyiciler. Büyük bir kavga sanırım. Efsane bir kavga. Mehmet kaçıyor Eren'den.
Motherfucker fuck fuck motherfuck.
Evet, bu kavga ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ona üç. Ha?
Ona bir.
Kameraman Talha.
Bu kavga ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hüseyin bizden lan.
Çok güzeldi. Çok mutlu oldum.
Hüseyin bizden.
Eğlenceli.
Allah.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Buradan başlayalım. Hüseyin bizden.
Eren Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Dur oğlum part iki çekeceğiz sırasını.
Talha.
Tamam.
Kameraman.
Şu.
Hüseyin koş.
Kameraman.
Hadi hadi ona üç.
Yeni transferimiz Hüseyin Cerit geliyor.
Ona üç yeniliyoruz koş.
Hadi an.
Oyuncu değişikliği.
Eda Eda geliyor Eda be.
Hayır Ebrar Karakurt.
Hayran bu Eda.
Ebrar geliyor.
Hüseyin Cerit geldi sahaya.
Ablam lan o.
Bir şey olmaz hadi.
Ebrar Karakurt geliyor.
Ona üç.
Lan benim ablam milli.
Ona üç ona üç.
Top.
Adam hadi.
Agam dur bir ya.
Ya oynayacak.
Şşş.
Veletler oynuyor orada.
Ona üç ona üç Mami. Başlıyorum.
Bu arada ona üç sayın dinleyiciler.
Mami lan. Mami. Lastik. Eline geç.
Başla hadi ona üç yeniliyor.
Harbi agam düşer falan.
Başladı maç. Eren, Eren, Mehmet, Eren, Hüseyin, Hüseyin ve top dışarıda.
Elim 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 çıktı.
Eli çıktı, eli çıktı.
Eli çıktı. Eli çıktı. Ama yıldız oyuncu.
Acaba nereye gitti?
Ayaklı voleybol.
Ve bu arada on bire
Lan.
üç.
üç.
Merhaba. Ayak var mı?
Öne geç, öne geç.
Yok.
üç sayı daha kazanırsa Agalar takımı,
Abi cucularız biz. Biz bunlar mugolar.
Cucular takımı, Mugolar takımı ve Cucular takımı.
Abi bak
Cucular takımı üç sayıda iki sayı daha kazanırsa maçı fight yapıyor.
Soner
üç sayı lan biz.
Sen arkaya.
iki iki.
Biz on ikiyiz. on ikiye üç şu an.
on üçe üç.
on iki.
on iki lan.
on ikiye üç sayın dinleyiciler. Maç başladı. Hüseyin, Mehmet, Hüseyin, Mehmet ve dışarıda.
Ha on iki.
Çok güzel savundu Mehmet kendi başına orada ama sayı rakibe gitti.
Sen klasik baş. Geç.
Tamam Hüseyin sana ben başlayayım.
Şey, şey kenarda.
Oğlum şuraya.
Seyirci sahaya atladı sayın dinleyiciler.
Sana şurayı sıksana.
Hayatımın iyisi.
Sıksana.
Hüseyin, Hüseyin atışı yapacak İnşallah.
Ya ya.
Yaptı.
Gol var, gol var.
Büyük bir sakatlık ve faul.
Nerede lan şuna?
Sarı kart Mehmet'e, sarı kart Hüseyin'e.
E ben ikine.
Nasıl hoca?
Anana.
Bir şey var mı oğlum?
Anana sarı.
Aa, bacım.
Tırmanma işte bu yüzden demire tırmanma.
Ha, abim şuna girdi şuna.
Lan abim şunu Oğlum buna girmenin sebebi ben çekil.
Anana yanlış pozisyondan
Bak Mehmet sen buna şöyle giriyorsun.
Taha. Anana yanlış pozisyondan dolayı sarı kart verdi.
Oraya basmadım ben. Böyle yaptım agam, sanki benim ayağım kazındı.
Derken yanlış pozisyon aldı.
Tamam hadi ya, sana bir şey olmaz.
Tamam agam.
Devam ki.
on ikiye beş hadi.
on ikiye beş.
Meram çekil.
Çok büyük bir fark attı Cucular takımı.
Cucular.
Hüseyin Mugolar. Mugolar bir sayı daha kaptı. altı. Vurdu, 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 vurdu ve dışarıda.
Ben başlayayım.
Ve dışarıda ve dışarıda.
Neredeydi?
Değil oğlum.
Değdi.
on üçe beş.
Bisiklete değdi işte. Değdi ama Melih'e. Oraya gelmedi lan.
on üçe beş.
Neresi sana değdi mi?
Oğlum değdi.
Bana değdi.
Evet sayın dinleyiciler, on üçe beş.
Vara gidiyoruz ve değdi.
Siktir.
Tamam agam hadi on ikiye yedi olsun.
Altı.
on ikiye yedi, altı.
Lan abim bitsin be. Tamam maç bitti. Biz kazandık. A S çerez. Eren ağlıyor kaçıyor.
Easy.
Eren kaçıyor. Eren kaçıyor. S. Dur bir dur agam.
Voleybol maçı.
Çerez. Eren kaçtı, biz kazandık. En son e, bir arada şey oldu da.
Şimdi maçın rövanşı futbolu.
sekiz dakikalık süre var.
Maçın rövanşı futbolu.
Hayır agam öyle bir şey yok.
Hadi. Mehmet'in takımı versus Eren'in takımı.
Emrullah bir şey demek ister misin?
Hüseyin'in takımı.
Beni çekmeyin.